Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte benden size bir video. Bugün sizlerle beraber Korkunç Dondurmacı dört videosunu çekiyorum. Hadi hadi hadi. Abi tamam. Dur bir sıfır saniye. Tamam. Şimdi bakalım, böyle patlamalar falan filan oldu başta. Arkanıza böyle yaslanın, bir izleyek. Dur, ask him here. Burası iyi diyor. Dur bir. Abi. Lan bizim dondurmacı geldi. Sıfır saniye. Şunu ekrandan çek. Sıfır altı, dur bir sıfır saniye. Abi baya güzel görünüyor lan. Bir bir bir. Baya güzel lan. Abi lan baya bir güzel görünüyor. Tamam neyse. Şimdi bir inceleyelim lan fırakmanı. Bak böyle patlamalar oluyor işte. Çok güzel bir müzik çalıyor. Bu arada oyun çok uzun olacakmış. Baya bir gıcık oluyorum uzun oyunlardan bak. Bak yani abi her şey yolunda diyor. Bak. Bak. Bak şimdi. Bak. Bak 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 bak. Bizimki geliyor yine bak. Bizimki, bizim manyak psikopat geliyor. Baya güzel lan. Bak ha. Bak böyle şeyler falan filan var. Hadi bakalım bismillah. dört dört sıfır altı. Bu arada kopya verdi bize gördüğünüz üzere. Dur bir sıfır saniye. Dur bak dört dört sıfır altı bak. Son anda bastı, sonra kesti bak. Kopya verdi değil mi bak. Bizim manyak robot geldi yine. Bak bize. Sıfır saniye bak. Adam bize tokadı yapıştırdı. Dedi ki gelme lan. Oğlum burası.
Bakın bak, Korkunç Dondurmacı dördün kapak fotoğrafı yükleyebilelim diye çıkınca. Baya güzel lan. Kanka. Bakın. Abi. Bakın sıfır saniye dur bir. Bu arada bakın. Bu da erken erişim oyunu. Buraya tıklayınca da tamam, bir durun. Abi baya güzel lan. Baya güzel. Bu arada şurası var abi. Oraya tıklayınca da böyle oyunu erken erişimle parayla satın alabiliyorsunuz ama erken erişim öyle bir pahalı. Mecburen çıkmasını bekleyeceğiz. Gördüğünüz gibi. Abi bu arada birinci, ikinci oyununu oynamamı istiyorsanız kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.